Kaptan, uzayda sürüklenen iki kişi var. Ne yapalım?
Lazer atalım. İlk vuran kazansın.
<laughs>
Başlıyorum. Ah be, son anda.
Güzel. Eğlence mi var?
Gelin gelin, siz de deneyin. İlk vuran dolaptaki muzlu pudingi yer.
Oley! Oley! Hadi ya. Tüh, son anda.
Of, kimse vuramadı. Tamam, yarışma iptal. Muzlu pudingi ben yiyorum.
Aa, kimse vuramadı. Boşuna sevindik.
Gitti puding.
Ne yapalım bunları kaptan?
Gemiye çekin. Pazarda domatesle takas yaparız. <laughs>
Menemen yaparız değil mi? <laughs>
Hadi açın bakalım neler toplamışız.
Çünkü baskın çok bereketliydi.
Evet, nasıl da korktular öyle.
Açınca bakalım göreceğiz neler toplamışız.
Şunlara bakın.
Hop, tamam. Ayı Dede ve Birce'nin macerası şimdilik burada dursun. Şimdi diğer kahramanlarımıza geçelim. Fehime ve yapay zekayı ne haldeler acaba?
Aney aney, düştüm uzaya yaban ellere. Bir robot olarak ne haldeyim ne halde. Kara uzay benden aldı her şeyi. Keşke görsem yakınlarda bir galaksi. Teyze, teyze! Uzaya çıktık uzaya. Sen hala uyuyorsun.
Ha? Ay içim geçmiş. Benim durağı kaçırdım mı yoksa? Aç kapıyı aç. Ah.
O ne? Teyze ne yapıyorsun? Uzayda inilir mi hiç? Göztepe benzinci mi sandın burayı? Gir içeri gir.
Ana! Bu ne kız? Ay, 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 ay. Ah, aman ne kadar da soğukmuş dışarısı.
Teyzeciğim dünya patates oldu. Sen burada horul horul takılıyorsun ya.
Cyberpunk gezegeninden sesleniyorum. Dikkat dikkat. Lütfen kendinizi tanıtın.
Alo?
Ben Fehime, Kars İçlice köyünden.
Ben de Zekai. Dünyanın başıyım.
Başı mı?
Evet, dünyanın başı.
Lider olarak mı, kafa olarak mı?
İkisi de.
Yavrum bize bir araç neyin yollayın, alın bizi buradan.
Rehber gemimiz size iniş yapana kadar yardımcı olacak.
Oley be, budur.
Oley!
<laughs> Yaşasın.
Yuhu!
Nasıl kafaladım ama onları.
Aferin tosunum. Büyük baş hayvanım benim.
Hoppala. Hadi geçmiş olsun. Birader affedersin. Burası hangi memleket? Nasıl?
İstanbul Taksim gibi bura ayol. Herkes bir değişik.
Hocam bakar mısın? Ya neresi burası?
Burası Cyberpunk gezegeni dostum. Burada herkes kötüdür. Hop.
Oh, oh, ya yapma. Bırak, bırak. Oh.
Ay midem kazandı uzay uzay gezmekten. Arabada yufka buldum. Şurada 2 dakikada gözleme açayım da midemizi bastırsın.
Benim bastıracak midem bile yok. Acilen kendime bir vücut bulmam gerek.
Ha? Koktu mu? Al yavrum al.
Chico, chico.
O ne? Para.
Chico, chico.
Evet, Cigo. Para. Cigo. Hepsi aynı. Aferin Fehime. Gözlemelerin sayesinde zengin olacağız. Uzay gemisi alıp bizimkileri bulmaya gideceğiz. Hoppa!
Tamam, Zekai ve Fehime'nin gözlemeci macerası da şimdilik şu kenarda dursun bakalım. Kim kaldı geriye, kim kaldı? Ha, tabii ki kötü adamımız iki yüzlü. Acaba o nerede? Hadi gelin ona bakalım.
Anneanne 5 dakika daha uyuyacağım. Süpürgeyi sonra yap. Bugün okul tatili olsa keşke. Anneanne temizliğin sırası mı? Lütfen kapatır mısın şu süpürgeyi? Ya anneanne sen beni duymuyor musun? Hı? O ne? Neyse bitti gitti. Ben hala dünyadayım. Hiçbir şey olmamış dünyaya. Yaşasın, yaşasın dünyadayım.
Dünyada değil.
Oley! Şimdi önce anneannemi bulup sonra da ofisteki işimin başına döneceğim. Sonra da kötülüklerime devam ederim. <laughs> Şapşal Pelin ve Söbü Kafa Feridun'dan kurtuldum. Aha! Güç küresi de benimle, ne kadar güzel bir gün. Oh oh şapidi şapidi cuppa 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 cuppa.
Birazdan merkezi bir yere ulaşmış olurum zaten.
6 gün, 4 halüsinasyon ve 8 terli atlet sonra.
Ay! Oy! Çok yoruldum. Söbü kafa olsaydı sırtında taşırdı şimdi beni. Of! Nefesim bitti. Stokları tükettim. Beyin gitti. Ne kuruyorsam kafamda. Ben yola devam edeyim. Yoksa burada kafam pekmez olacak. Hiçbir şey yok. Sadece kum. Sonra biraz daha kum. Ha, bir de azıcık kum. Bir de toprakta gözüken gözler. Toprakta gözüken gözler mi? Bırakın beni! Lütfen bana bir şey yapmayın sevgili cibacıbalar. Lütfen. Hı? Ne oluyor? Ana! Benim küreği bir şey zannettiler. <laughs> Aferin, aferin. İşte böyle akıllı olun. Evet, evet, cıba cıba. Ben acıka, beni doyura. Cıba cıba, mama, mama. Benim de her mükemmel kötü gibi ordum var. Ordum var. <laughs>
Ya nasıl da ballı bir kötü bu. Şimdi ordu da buldu kendine. Neyse bu da burada dursun şimdilik. Kim kaldı geriye, kimi unuttuk? Hah tamam, Birol. Birol ne yapıyor hakikaten? İşte dünyadan kaçmayı başaran roket. Onlar kaçtı. Ama şimdi ne kadar üzgündürler kim bilir. Arkada milyonlarca insan bıraktılar. Kim bilir içlerinde nasıl acılar taşıyorlardır.
Let's party! Kurtulduk!
Çıktak uptus çıktak bum bum şak.
Üç.
Yeter! İyice şaşırdınız. Hele dede, senden hiç beklemezdim. Biz kurtulduk diye bu kadar da partilemenin manası yok. Dışarıda uzaya sürüklenmiş bir sürü insan var. Onları aramamız gerekirken burada kafa kopter yapıyorsunuz, masalara çıkıyorsunuz. Hadi gelin şimdi birlik olalım ve tüm insanlığı yeniden bir araya getirelim.
Let's party! Bum tika bum tika bum tıs tıs.
Gördüğünüz gibi herkesin bambaşka bir sorunu var. Acaba süper bir takım tekrar bir araya gelmeyi başaracak mı? Yani bu sezon çok değişik olacak gibi. Ya aslında birileri daha vardı sanki ama kimi unuttuk hatırlayamadım. Aa!